Herkese merhabalar. Bugün size özellikle emzirme döneminde meme ucu şikayetlerinden bahsetmek istiyorum. Emzirmeye başladığımız andan itibaren esasında meme ucumuz çok hassas bir organ ve bebeğin oraya dokunmasıyla beraber meme ucunda bir takım hassasiyetler olabiliyor. O nedenle hamileliğinizin 33-34. Haftasından itibaren silmeden kullanabileceğiniz bir meme ucu kremi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu kremi için ben size Lansinoh'un organik meme ucu kremini tavsiye edebilirim. Doğal yağlardan oluşmuş. Hamileyken elinize göğüs ucu kremini aldığınızda sadece sürüyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Çok fazla masaj yapmamanızı tavsiye ediyoruz. Ve gün içerisinde sabah akşam sürmeniz meme ucunuzun nemlenmiş olmasını sağlayacak ve doğum öncesinde meme uçlarınızı bebeğin emmesine hazırlamış olacaksınız. Bebek emmeye başladıktan sonra da burada dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi meme ucunuzun yine nemlendirmek ve kuru kalmasını sağlamak ve bebeğin doğru bir şekilde annesini emmesini sağlamak. Bebek ağzını kocaman açıp sadece meme ucunu değil kahverengi alanı vakumlayarak emmiş olmasını istiyoruz ki meme ucumuz yara olmasın, tahriş olmasın. O yüzden de olabildiğince doğru pozisyonda emzirmeyi öğrenmemiz çok çok önemli. Bunun yanı sıra bu süreçte yine kullanacağınız göğüs pedi de göğsünüzün daha rahat olmasını, meme uçlarınızın sıkıntı yaratmamasını sağlıyor. O yüzden de yine Lansinoh'un Blue Lock teknolojisi göğüs pedlerini tavsiye ederim. Böyle paketler içinde çıkıyor. Bu paketi böyle açtığınızda içinden göğüs pedi çıkarıyoruz. Bu arkalarında cırtları var. Bu cırtlar sütyenize yapıştırıyorsunuz direkt. Buradan açtığınız zaman ortasının böyle mavi olduğunu göreceksiniz. Biriken sütler orta tarafta buluşuyor ve kendi ağırlığının 20 katı kadar sıvıyı içerisinde topluyor. Her emzirmeden sonra göğüs ucumuza ne yapıyoruz? Önce emzirmemiz bittikten sonra meme ucu kremimizi göğüs ucumuza sürüyoruz. Arkasından da göğüs pedimizi kapatarak meme ucumuzun bebeğin emebileceği şekilde nemlenmesini ve kuru kalmasını sağlıyoruz. Doğru pozisyonda emzirdiğinizde bebek aktif emse bile ve ne kadar çok sık sık emerse emsin meme ucunda hassasiyet olmasını beklemiyoruz. Ama eğer sizin bebeğiniz 10. 12. güne geçtiniz ve buna rağmen meme uçlarınızda bir takım sıkıntılar yaşıyorsanız mutlaka geri dönüp emzirme pozisyonunuzu düzeltmeniz gerekir ki buna dikkat ederseniz meme uçlarınızla ilgili şikayetleriniz minimuma inecektir. Sadece 10. 12. günde değil, emzirme süreciniz boyunca meme ucundaki hassasiyet bebeğin meme ucunuzu emmiyor olmasıdır. O yüzden emzirme pozisyonunuzu mutlaka sadece başta değil, çünkü bazen bebeği göğsünüze yerleştirirsiniz, doğru şekilde emmeye başlar. Fakat kısa bir süre sonra bebek meme ucuna kaymaya başladıktan sonra da meme ucunda bir takım sıkıntılar çıkarır. O yüzden bütün emzirme süreciniz boyunca bebeğin aktif emmesini mutlaka kontrol etmelisiniz.
Özellikle ek gıdaya başlama dönemi, bebeklerin diş çıkartma dönemlerinde de annelerin memelerini, meme uçlarını ısırmaya başlar bebekler ve ısırmaya başladıktan sonra da orada bir hassasiyet oluşur. O dönemde de yine Lansinoh'un organik doğal meme ucu kremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. O bölge meme uçlarınızın rahatlamasını sağlayarak da daha konforlu bir emzirme size emzirmenizi sağlayabilirsiniz. Emzirme döneminiz boyunca doğru bir şekilde, aktif bir şekilde bebeğinizi emzirmeye dikkat edip göğüs uçlarınızın hep kuru kalmasını sağlayan Lansinoh Blue Lock teknolojili göğüs pedini kullanıp aralarda da nemlendirmek için de meme ucuyla da meme uçlarınızı desteklerseniz harika bir emzirme süreciniz olacaktır.